Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün mid lane'de Yıldırımlı aatrox oynuyoruz. Tamam mı? Yıldırımlı aatrox oynuyoruz ama olayı yıldırım değil. Olay ne biliyor musunuz? Olay gençler yücelik rününün süper bir şey olması bak. 11 level'dan sonra şampiyonları alt etmek temel yeteneklerinin kalan bekleme süresini %20 azaltır. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz her fight'ta şey yaptığınız zaman skill'lerimiz geri gelecek. Skill'lerimiz geri gelecek, geri gelecek, geri geleceğiz. Tamam mı? Ondan sonra yarayacağız ve abi ekstra bir de Cassiopeia'ya karşı oynuyoruz ve bu karakter Cassiopeia'yı çok güzel bir şekilde yeniyor. Göreceksiniz, göstereceğim zaten size. Bakalım, umarım güzel bir video olur inşallah. Bakalım. Şimdi bizimkilere late invade mi geliyorlar? Bakalım. Tamam, Cassiopeia midde. Tamam. Cassiopeia'yı çok güzel yeniyoruz, bakın göreceksiniz. Tek yapmanız gereken abi. Tamam mı? Cassiopeia'nın kaçma skill'i yok, botu yok vesaire vesaire vesaire. Q'sunu yemediğimiz sürece movement speed kazanamıyor. Biz de bu şekilde adamı yenebiliyoruz kolay bir şekilde. Gençler bu video böyle bir 750 like gelirse gerçekten beni mutlu edersiniz. Şu zamanlarda gayet iyi gidiyoruz kanalın. Pazartesi büyük ihtimalle yayınlara başlayacağım bu arada. Sözünü ettiğim yayınlara pazartesi büyük ihtimalle başlayacağız. Böyle düzgün bir şekilde. Yine klasik saat 8'di gibi olacak yayınlar. Q yedik. Q olduk. 3'ü bekliyoruz gençler. 3'ü bekledikten sonra keseceğiz. Merak etmeyin. Şimdi böyle bir tek dilencilik bu. Ondan sonrası bam güm girip keseceğiz zaten adamı. Tek kötü mü kesmişiz ama olsun. Bir şey olmaz. Nasıl taktik? Nasıl taktik? Tek komboya bitti adam. Bak 3 level'da. 3 4 bile değil yani. Q birinci seviye. Tek combo. Gördünüz. Taktik abi bu. Buraya güzel bir şekilde. Bak bu aatrox mid'in olayı gençler. Camp. Ay camp diyorum. Kanka KB ya. Aatrox mid'in olayı Roam'a çıkmak. Gördünüz, Roam'a çıktık. Hop. Double buff alsam çok iyi olurdu ama olsun. Sıkıntı yok. Devam ki. Gayet iyiyiz. Burada böyle bekletiyoruz minyonu çünkü şuralarda şu an Cassiopeia. Şurada falan bir yerde. Ward attı zaten. Tamam geldi. Büyü isteyecektir derken zaten büyü yok. 5 level olduğum gibi gireceğim. Tamam mı? 5 sadece tek yapmam gereken 5 beklemek. 5 olduğumu gireceğim. Neredesin be kardeşim? Minyon kesmeyecek misin ya? Hadi. Abi gördünüz mü? Çok kolay. Bu karakter bak, mid aatrox oynuyorsunuz ya da ne bileyim mid oynamıyorsanız da abi Cassiopeia'yı gördün mü? Yapıştırın. Bak, vallahi manyak kesiyor. Hiçbir şansı yok Cassiopeia'nın ya. Sıfır. Ben daha beni midde Cassiopeia ile yeneni görmedim. Top lane'de hiç görmedim zaten. Top lane'de de birkaç kere pick gelir yüksek elo'da. Hiç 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 görmedim. Cassiopeia'nın böyle bir dezavantajı var ama Cassiopeia öyle küçümsenecek bir karakter değil. Late game'de Yapıp hepinizi keser. O yüzden adamın, yılanın başını küçükken ezeceksin. Uf, lafa gel. Çok iyiydi lan. Dive mı atsam ya? Yok, Conqueror stacklendi. Conqueror bitsin. Bu adamı öldüremeyeceğim. Hata yapmışım ya. O W'yu tutturdum ya, o yüzden öldürdüm. İyi bari. Tamam, gayet iyi abi durumumuz. Adamları openlatıyoruz galiba. Bakalım. Openlatırsak dur çaresine bakarız hadi. Cassiopeia salmayacak ya. Waze'imle geleyim. Abi şimdi eşyalarımdan bahsedeyim. Neden bu eşyaları aldık? Gençler bu eşyalar manyak. Cooldown'umuz %30 oldu zaten. Gördünüz. Oğlum sen ne diyorsun? Bu refleks ne? Bak şöyle yaptım. Ulti at. Böyle yaptım. Oğlum ya. Cassiopeia'ları country'yim ya. Cassiopeia country'yim. Takımı çok fazla diff var ya. Fena. Oo. Double kill. Aa, ölmedi. Uf. Olsun olsun, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Adamlar daha geç sur versin diye bu taktik. Gizli taktiklerden. Gençler bu yıldırımlı build de tamam mı? Ha, yıldırım rünüyle yere giriyorsanız kararma almanız lazım. Sebebi ani hasardan dolayı. Bak Draktar da iyi ama bu hem kalkan veriyor hem mutlak sömürü vesaire vesaireden dolayı. Yani Draktar istiyorsanız cooldown'a gidiyorsunuz. Ama ben cooldown'a gitmek istemiyorum bu maç. Tek atmak istiyorum. Ondan dolayı zaten bu maç bitecek mi? 6 dakikası kaldı büyük ihtimalle. Abi ben neye üzüleceğim biliyor musunuz? Rünü gösteremeyeceğim ya. Şey, yüceliği. Abi çok iyiydi var ya. Gerçekten çok iyi olacaktı.
Bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci maç. Kankiler hoş geldiniz. Biliyorsunuz ikinci maçtayız. Karşımızda Riven var. Ürünlerimi ben size ekrandan değil de burada sol aşağıdan görebilirsiniz. Bakın burada. Söylüyorum. Normal klasik aatrox ürünü ama ekstra bir de kemik zırh var ve canlandır var. Kemik zırh niye? Çünkü Riven'dan dolayı. Yıldırımlı değil, yıldırımlı oynamayacağız kankiler. Çünkü olmaz yani, Riven var adam. Tek sıkıntı ben Ignite girdim. Yani bir önceki elden Ignite kaldı. O yüzden bakalım nasıl olacak şimdi göreceğiz. Ustur ol. Çok fazla konuşacakmış gibi geliyor. Evet bakalım ya. Gençler bu video gerçekten bakın gerçekten yüksek bir like bekliyorum. Sizin like'larınız sayesinde benim kanalım büyüyor. Eğer videolarımı düzenli izliyorsunuz, kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Çok fazla bu like dilenmek benim, yani dilenmek demek belki yanlıştır. Like istemek benim işim değil. Çok da sevmiyorum zaten ama arada hatırlatmak gerekiyor gerçekten. Yorumlarda görüyorum. Abi hatırlattığın iyi oldu, unutuyorum vesaire falan filan. O yüzden söylüyorum. Siz like atarsanız, hatta istiyorsanız bana şey çok saçma geliyor. Videonun başında like istemek. Çünkü daha ne? Daha hiçbir şey yapmadım. Neyine like'layacaksın yani? Değil mi? Bence mantıklı olan bu. O yüzden ilerleyen zamanlarda bazen ben bile unutuyorum. Dalıyorum oyuna söylemeyi. Siz desteklemek için ve aynı zamanda video hoşunuza giderse like atarsanız süper olur. Biz bir şu Riven'a karşı bir oynayalım. Abi Riven'ı sevmiyorum ya. Bir de buff attılar. Bizim karakter de çöp poşeti gibi. Tamam, skill'lerini atmışken bu adama girmemiz lazım. Üçüncü Q yapmıyorum gençler. Cooldown az gelsin diye. Eğer atmazsanız 3. Q'yu 14 saniye yerine 10 saniye geliyor. Haberiniz olsun. Bilmiyorsanız. İlla söylemişimdir ben bunu videolarda da. Mesela bu sefer attık. Niye adam gelirse diye. Uf. Kemik zırh ne güzel ürünsün Riven'a karşı ya. Bak ne oldu? Kemik zırhı gördü, patladı. Sanki bu Riven çok bilmiyormuş gibi geldi bana. Bir tane Riven kombosu var. İçeri giriyorsun, çıkıyorsun. Onu hiç yapmadı.
Flash yapmak istemedim. Atardım da dedim boş verin flash'ı şimdi. Sanki nedense teleport artı Warwick beraber gelecekmiş gibi ama umarım olmaz ya. Yani. İnşallah gelmezler öyle. İkisi beraber gelirse. Kemik zırhım var aslında. Ben bunu bir takası mı girsem ya? Oo. Üçüncü Q'sun çöpe attı. Abi gelecek ya. Oo kaçtık lan. Aslında size bir şey diyeyim mi? Warwick'i kesmem yok mu? Yok yok yok. Bakın sakın şey yapmayın ha. Warwick'i kesemem. Warwick bir E'yi açtın zınk. Damage mamage yemiyorsun. Bitti. Finito. Oğlum sen hayırdır lan? Kafayı mı yedin? Bir kere sen o Q'larla gelip bütün Q'larını kullarına soktu mu senin işin bitti. Yani delirmiş olması lazım. Ama abi burası base. Dakika 5 7. Kuleyi de alamayacağız kolay. O yüzden base like atarsanız gençler mükemmel olur. Tamam abi bizim durumumuz gayet iyi. Bak ne güzel vuruyoruz, gördünüz mü? Abi bu eşyayı niye aldım biliyor musunuz? Ağır kan değil mi? Aynen ağır kan. Bu ağır kan almamın sebebini söylüyorum. Pota gerek ihtiyacınız olmuyor abi. O yüzden ağır kan. Şimdi ben burada lane'i bir freeze desem bu adam patlayacak. Aa, bak gördünüz mü? Minyonlar bana itiyor. O yüzden. Ah. Çok kötü attım. Acaba Warwick mi geliyor? Yoksa bu herif 6 level olup bana engage mi atacak? 6 level engage'ini ölüyoruz. %100 ölüyoruz. Hesaplayalım, hesaplayalım, hesaplayalım. Abi çok üzücü biliyor musunuz? O W'nin tutmaması çok üzücü. Öldük şu anda hatta. Hemen adam buradan ardından 6 olup. Uf. Neyse ki bak adam sabırsız olduğu için öldü. Neyse biz de kötü oynadık da adam da kötü oynadı Allah'tan. İyi bari. Bir tık sabırlı oynasa 6 level olduktan sonra o Q'larını atsa ölecektik ama. Neyse abi adamın yaptığı hata bizim hoşumuza gider.
Ne yapacağız? Ultimiz yok. Ultisi var. Çok konuşan genel olarak bu oyunu kötü oynuyor. Bak mesela Hecarim'in orada geri dönmesi baya büyük sıkıntı. Adam Q çekti. Pasif, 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 basic. Abi range'i daha uzun ya. Ah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olsun. Güzel çekişmeli. Bu Warwick geliyor sesi galiba. Aynen öyle abi. Ultisi yok ama. Şaka şaka, bu Warwick ölüyor sesiymiş. Nasıl ama? Warwick ölüyor sesi. Bak şimdi mesela itilir lane Hecarim. Gördün mü? Vadi. Vadi. Bak şimdi mesela minyonları almaya da şey yapacak. Bak bu yaptığı şey doğru değil mesela. Hem geliyor zaten plate'leri benden alıyor. Tamam mı? Hem de gelip minyonları alması hiç doğru değil. Şimdi gençler ben editlerken burada bu Hecarim'in ne yapacağını size en doğru şeyi söyleyeceğim şimdi, tamam mı? Siz öğrenin diye, gerçekten bunu öğrenin diye size şimdi bunu söyleyeceğim ne yapmanız gerektiğini. Riven'ın teleport olduğunu biliyoruz. Vesaire vesaire. Bak Hecarim'in ne yapması gerektiğini söylüyorum. Çünkü bir daha izlerken bir kere daha tilt oldum. Bakın gösteriyorum. Alıyoruz değil mi? Şimdi biz bu plate'i niye alıyoruz? Zaten vuramıyoruz. Vadi diyorum zaten. Videoda da vadi dedim. Geliyor ben de bu wave'i itmeye çalışıyor. Bak size ben hemen burada ne yapması gerektiğini söylüyorum. Warwick'i öldürdük. Değil mi? Zaten ultisi multisi yok. Onların hepsini biliyoruz. Burada vadiye gider jungler. Tamam mı? Zaten kule 2.5 canın altında. Böyle olduğu zaman vadi tek atıyor. Vadiyi alırsın. Ben Riven'ı lane'i üstüme alırım. Tamam mı? Lane'i üstüme alırım. Sen gelirsin. Gank atarsın. Riven'ı bir daha keseriz. Vadi açarız. Riven'ın oyunu moyunu kalmaz. Bak. Riven'ın oyunu moyunu kalmaz. Riven biter. Düşer. Hiçbir şey daha yapamaz. Sen de oyun oynarsın. Ben de yaparsın. Ya bu maçı da taşırız. Sonucunda maçı kaybediyoruz gençler. Biraz spoiler olacak ama yani gerçekten anlayacaksınız nelerden bahsettim. Hecarim'in hareketlerinden falan vesaire. Sadece burada böyle bir girip size doğrusunun ne olduğunu öğretmek istedim. Bu Hecarim bu durumda buradan gider buraya. Ben gelirim lane itmem. Lane üstüme çekerim. Gank atarız adamı bir daha keseriz. Doğru senaryo budur. Haberiniz olsun. Şimdi videoyu tekrardan yani Maça geri dönelim. Ey Allah'ım, kimlerle uğraşıyoruz ya. Hiç doğru değil. Vadiye başlayacak mesela. Vadi yok oldu şu an. Çöpe gitti vadi. Değişik. Oo, o flash atmasaydık oraya yenemezdik. Aa, böyle çekişmeli lane VS'lerini seviyorum ya. Kimin birebiri daha iyiyse o kazanıyor ya. Mükemmel bir şey ya. Ama Vladimir'i nasıl durduracağız? Vladimir koparacak oyunu. Ultisin var değil mi senin? Neyse. Ultisi yokmuş. Ultisi olsa ölmüştük. Bak bu troll mü? Ultisi varsa troll, ultisi yoksa değil. Lane itmek istiyorum. Aa, ultisi varmış, trolledik. Ya işte niye bunu yaptım bilmiyorum. Bunu yapmamam lazım. Ay ay, bazen. Vladimir taşıyacak ama ya. Aa, gerçekten çok konuşan genelde kötü oluyor ya. Ne plate aldım be sen ya. Zed oyun başında böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yiyor şu an. Plate'i benim de almam lazım ya. Hadi oğlum, hadi oğlum aatrox. Oğlum çaldın lan. Uf, çok iyi. O ejderi çaldı. Belki bu ejderi oyunu çevirebilir biliyor musunuz? Belki bunu yapmış olabilir efendim. Ignite attı abi adam ona. Ona ignite attı. Çok sıkıntı bir adam var takımda ya. Ona boşuna ignite'ini attı. Uf, çok zor maç. Bakalım. Bu oyunda şeyimiz olmayacak. Kötü oynama lüksümüz olmayacak. Bu maç zınk solo carry. Başka hiçbir şey değil. Ha, bot lane'imiz fena değil. Belki bize yardım eder ama Çok acayip şu adam ya. Oo, sen neyin peşindesin oğlum ya? Abi çok güçlü adam işte ya. Ay ay, nasıl yapacağız bilmiyorum. Ay ay, bakacağız ya çaresine bir şekilde. Teleport geldi oraya. Buradan itiyorum ben. Başka bir mantığı yok. Hecarim'in vadiye gelmesi lazım. Vadiye. Of. Kanka doğru hareketi söylüyorum be. Vadiye gel. Bir yerden bir şey çıkarmamız lazım. Gelir misin kanka? Gelir misin? Rica ediyorum ya. Ya bak çok ağlıyor gibi gözüküyorum. Okey. Ama ne yapabilirim gençler yani? Bana söyler misiniz? Ne yapayım ben yani? Ne yapayım yani ya? Gerçekten ha, böyle olunca benim oyun şeyim kaçıyor. Motivasyonum kaçıyor, anladınız mı? Adam sabahtan beri burada dönüyor mesela. Garip. Değişik. Anlamıyorum yani. Ay ay. Yok. Yani başka bir şey demeyeceğim. Sur açın sonra da. Yok size sur. Ha, ne yapmaları gerektiğini söylüyorum. Tek yapmanız gereken dinlemek ya. Ya sus, sus. Açayım size. Sustur. Oldu.
Riven Miven geldi ya. Hecarim no? Bir garip, gerçekten garip. Neyse, ben bot lane oynuyor bizim galiba. Öldü. Dediğim anda öldü. İyi, Hecarim onu kesti. Ondan shutdown aldı. En azından adamın mecaisi gitti. Belki bir ihtimal, bilmiyorum ama. Riven geldi geçti önümüze. Yani ben normalde böyle maçları çok fazla atmıyorum. Hatta hiç atmıyorum ama bu sefer görün. Anlayın. Zaten ikinci maç ya. Şunları bir görün. Bak abi, flameliyorsun da değil bu. Çünkü flameleme böyle olmaz. Flameleme nasıl olur biliyor musunuz? Yani bak, karşı jungle burada. Ama adamın bizimki top lane'de. Flamelemek nasıl olur? Ben böyle söylerim. Adamlar hiçbir şey yapmıyorum. Adamların zaten şey değil. Kimseye bir şey yazmıyorum. Yazsam flamelemiş olurum. Yazmadığım için kimsenin morali falan bozulmuyor. O yüzden yorumlarda da şey görmezsem sevinirim. Abi flamelemişsin ya. O yüzden böyle böyle böyle. Yok öyle bir şey. Yani veriyorum, bu maçı daha yenemeyiz gençler. Sizinle böyle bir güzel VS göstermiş olayım en azından Riven'la. Maçı daha yenemeyiz çünkü. Helal. Ben de gideyim son bir 1v5 atayım, sonra bitirsinler bari. Bitirsinler ya. Gerçekten. Ay ay, uğraşamayacağım. Gerçekten normalde bu öyle tarz olunca videoyu kapatıyorum. Ama sırf bu sefer görün diye göstereyim yani. Bak ben bu maçı kazanırdım. Gerçekten kazanırdım. Şimdi diyeceksiniz ki sallama abi, nasıl kazanacaktın? Hecarim sözümü dinleseydi yenmiştik maçı. Ama maalesef ki. Hala savunuyorlar ya. Ay ay.
Bakalım ne kadar vurmuşuz. Kimseye o onur atılmasını hak etmedi. Şuradan damage'i göstermek gerekirse. Ben elimden geleni yaptım gençler. Yani bazen olmayınca olmuyor. Sıkıntı yok. Video like atıp kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.